Eşim, yol arkadaşım Seyran.
Beni sakın tutmayın dede. Çünkü o şoför parçasını ikiye bölmeden rahat nefes alamam.
Betül'ün karnındaki bebek Tayfun'danmış. Ondan öyle bir hesap soracağım ki hem acılı olacak hem de hesap verecek.
Gülgün gelinime bunu yapanın kim olduğunu biliyorum. Derhal bana o Tayfun itini çağırın gelsin odama.
Geberteceğim lan seni. Annemi bıçaklamaya çalışmak kimin haddine?
İyi olsun yeter. Ben güveniyorum ona.
Çünkü salaksın.
İyi değilim ben dede. Anladın mı? İyi değilim ben.
Örnek vereceksiniz. Şu çocuk kimden anlayacağız.
Yalvarırım aç gözlerini anne. Beni yalnız bırakma anne ne olur.
Baba, doktorlar durumunun kötüye gittiğini söylüyor.
Bize bir yapanı ona on katını yapmazsam Halis Korhan demesinler bana.
Anne beni yalnız bırakma anne ne olur.
Üzülme Ferit. Gülgün annenin durumu iyi olacak, merak etme.
Benim düşmanımdır.
Kocana sahip çıksaydın böyle şeyler yaşamasaydın o zaman.
Haberleri gördüm.
Ne istiyorsun kızım sen?
Hepimizden bir şey eksik. Hepimizde de o eksikten bir parça var.
Benden sonra ilk kez aileden birinin tasarımı...
Var ya, onların mağazasının peşindeyim.
O mağazayı al, dile benden ne dilersin.
Ben ufaktan...
Ferit desem, kendimize yeni bir hayat kuralım desem, sen bu eli tutabilecek misin?
Söz.